Jingle bang, jingle bang, jingle all the way. Hey! İçeriden gelen o sesi duydunuz mu? Anneanne, ne oldu?
Ha, ne oldu? Coştunuz.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili Sözüer ailesi, Sözüer familyası, Sözüer Best, Sözüer Couple. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bu yıl sizlerle birlikte yüz bin aboneye ulaştık demek çok isterdim ama kanalıma abone olmadığınız için bin üç yüz abonede kaldık. Videolarımı izliyorsunuz, kanalıma abone olmuyorsunuz. Kanalın istatistiksel olarak yüzde doksanı videoları izliyor, kanalıma abone olmuyor arkadaşlar. Hepinize diyorum kanalıma abone olur musun, videomu beğenir misin, Instagram'dan, Facebook'tan herkese yazıyorum. Hep herkes olurum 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 diyor. Yolda geçen çocuğun telefonuna bakıyorum kanalıma abone oldum diyenlere. Gidiyorum bakıyorum olmamış. Arkadaşlar siz ne ayaksınız ya? Bana yalan söylemeye hiçbirinizin hakkı yok.
Buna hakkın yok.
Hiçbirinizin hakkı yok. Bu kanala abone olacaksınız. Bu kanal en kısa zamanda iki bin abone olacak arkadaşlar. Para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. İzlemiyorsunuz videoları, kanala abone olmuyorsunuz. Bu yıl size zaten dokuz tane video sunmuşum. Hiç kaliteli içerik mi içerik yapmadım. Hiçbiriniz hak etmiyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorum on dakikada çekiyorum videomu böyle boş insanlarla. Ne yani? Size bir de gidip sokakta beş saat uğraşıp video mu çekeceğim? beş dakikada on dakikada çekiyorum. Ondan sonra e, montaj montaj atıyorum kanala arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi gidip uzaydan atlasam yine bin izlenecek. Burada beş dakikada Esra Kar. Zaten senin de Instagram'da üç bin takipçim var diye şeyim var diye. Beklenen isteği var.
Aa!
O seninle video çekiyorum. Belki oradan yüz kişi iki yüz kişi izler.
Kullanma beni, kullanamazsın sen beni.
Kuzenim arkadaşlar içeride oturuyordu. Ben de dedim iki üç haftadır kanala video atmıyorum. Yılbaşı gecesi bu. Kıyak yedim dedim sevgili takipçilerime de video atayım. Neyse arkadaşlar, bugün en fazla çorap giyen kazanır videosu çekiyoruz. Ceza olarak da ne yapalım?
Bir şeyler içelim.
İçelim. Sütle sütle ananas suyunu karıştırıyoruz. İçine de karabiber, nane, pul biber ve kekik karıştırıp içiyoruz. Yumurta da kıralım mı?
Kazanacağımı bilsem kralım.
Ya bu arada ben hiçbir oyunda kaybetmem arkadaşlar. O yüzden her oyunda kazandığım için.
Çünkü benle daha oynamadı.
Ya ben genel olarak hiçbir şeyde kaybetmem arkadaşlar. O yüzden sadece Ee, size böyle çok kin şey yaptığım için, beslediğim için abone kaybedebilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım arkadaşlar.
Çorap çiftliğimize hoş geldiniz.
Çorap çiftliğimize hoş geldiniz.
Şimdi tek tek başlayacağız.
Evet.
İlk Esra kuzenim başlıyor.
Evet.
Best friend'im, takipçilerine muhtaç oldum.
Şöyle gel.
Esra kuzenim başlıyor. Kronometreyi de açıyorum hemen arkadaşlar şurada.
Tamam. Tamam. Kaç dakika?
Takipçilerine muhtacım senin. Yoksa seninle hiçbir zaman video çekmem. Bu konu hakkında.
Ben de çekmiyorum <laughs> falan değil mi?
Öyle bir şey diyebilir misin?
Severim seni.
Hayır. Öyle ben öyle bir şey diyebilir misin peki Esra kuzum?
Severim seni. Dersem ağzıma sıçarsın yani.
Kral adamsın, kral adamsın.
Klasik. Tamam.
Şimdi bir buçuk dakikayı başlatıyorum arkadaşlar. Esra üçe kadar sayıyorum.
Tamam.
üçe kadar saydığımda başlarsın.
Tamam.
bir, iki, üç. Çift ayak, çift ayak, bilgin olsun.
Ya nasıl çift ayak?
Çift ayak.
Hayır ya.
Tamam, tek ayak yap, tek ayak. Bu arada aralarında pis var. Bilgin olsun.
Kahretmesin ya.
Ya erkek adam çorabını yıkar mı Allah aşkına ya? Kokacak abi.
<laughs> Girmiyor. <laughs> Çıl.
Hadi seri. Bu kadar, bu kadar mı yavaşsın?
Tamam bir susar.
Düzgün ya bir arada da yani.
Susar. Tamam. A o.
Yamuk giyme. Hayır, şunun ucuna bak Allah aşkına. Biri Allah, tövbe estağfurullah.
Ben gayet haklıyım.
Peki Esra, ee, yazı tura yapmadan seni ilk başlattığım hakkı <laughs> bu konu hakkındaki düşüncelerin nedir?
Evet sor. Ay evet, ben ne anladım sana bak heyecandan.
Peki seni konuşturup e, işini yavaşlatmam hakkındaki düşün.
Konuşarak daha motive oluyorum.
Peki sütle e, aynen aynen o pis cezayı sen içeceksin.
Yumurta içeceğim, sus! <laughs> Girmiyor, gir. Hayır.
kırk üç dakika olmuş. Şey kırk üç dakika ne yok, kırk üç saat. Son otuz sekiz saniye. Sence kaç tane giyersin? Bence on tane giysen bereket versin.
on tane git.
Ana bir de giyince şişmesi var bunların.
Ayağımı hissetmiyorum.
E Ali Beyköy Anadolu'da takılmacalar mı?
Girmiyor. Evet. <laughs>
<laughs> Sırf takipçi kitlem artsın diye arkadaşlar. Takipçi kitlem artsın diye. Artık böyle tıkandım çünkü bin üç yüz aboneden sonra bütün Instagram takipçilerim geldi.
Salak.
Artık artış yok kanalda abone olarak. Böyle yabancı yabancı insanlara çekerek onları...
Ayağıma bakar mısın?
<coughs> Hiç korona oldu mu Esra Kar?
Hayır. Ama sen ol.
Son üç saniye. Son üç saniye giy onu, giy onu, giy onu.
Ah, tamam.
Tamam, tamam.
Ah, öldüm.
Arkadaşlar saniye bitti, saniye bitti.
Tamam, sayalım. Sayalım. Çok güzel giydim.
Dur hadi vazgeç, tamam yeter.
Bak beni istiyor.
Ha pardon.
Beni istiyor. Hadi.
Esra Kar.
Sayalım.
Çok çok seri say.
Bir. İki.
üç dört.
Üç. Dört.
Fırlat ya, yatağın altına fırlat.
Ay sus. Beş. Bu da mı bir tane? Altı.
altı
Kendimden beklenmeyecek. Yedi. Sekiz. Dokuz.
sekiz
Tamam, bu ne? Bu ne? Dokuz.
dokuz.
Tamam.
dokuz tane.
Hazırım.
Gayet bereket versin. Kız başına on yaşındasın.
İyiydim.
Gayet güzel bir performans.
Yok, üç yaşındayım.
<laughs> Hasan Can Kaya mısın sen ya? Konuşanlar çok komiksin. <laughs> Esra Kar dokuz. Kaliteli içerik. Huu.
Ah, tamam. Bir.
Yumuşak yumuşak çorapları ayarlayayım bir saniye dur.
Ya ama öyle bir şey yok. Bir, iki, üç başlatıyorum ya. Üç, iki, bir başladı.
Tamam tamam. Hayır, başladım şu an.
Başladı. Bana ne?
Şu bir.
Hadi.
Hadi yapamayacaksın o kocaman bebek mezarı ayaklarına yapamayacaksın.
Ters giymem önemli değil çünkü sen ters.
Bana ne ya, yapamıyorum. Bak girmiyor.
Oha.
<laughs> Girmiyor.
Üç.
Girmiyor. Hadi hadi. Bak süren azalıyor. on beş saniyen falan kaldı. Hadi.
Boş yapmasın.
<laughs>
<laughs> Ağzımdan tükürükler fışkırıyor.
Bana ne? Bana ne? Bu sefer sen ceza yiyeceksin. Bana ne, umurumda değil. Seni çok güzel manipüle ediyorum. Bak bir dakikan kal. Bir dakikan bile kalmadı o bebek mezarı ayağına.
Oo tamam, yendim yendim yendim.
Ha yani bak.
Çorap yok. Yumuşak çorap nerede?
Bana ne? Sert giyeceksin. Bana ne? Ha yenecek. Ha.
Çoraplar yırtıldı senin yüzünden.
on saniyen kaldı. Hadi.
Boş yapma Esra.
Kes. Hadi. Düzgün giyer misin? Ayağından çıkmış. Bana <laughs> bak.
Ayağımdan çıkmış da ya.
Çok kötü.
Hadi kaç saniyem kaldı söyle.
otuz.
Oh, salak.
Ya otuz iki hadi.
Oh, tamam lan, şimdi sana ödül vereceğim manyak.
Salak ya.
Açıyorum.
Ya yem aman giyme. Ya ama sen beni konuşturdun. <laughs> Ya hayır hayır hayır.
İşin.
Düzgün giyer misin şunu düzgün?
Bundan daha ne güzel giyebilirim baksana bu.
Bana ne?
<laughs> Şey gibi oldu. Ay şaka.
<laughs> Abi bütün çorapları giydim bu arada.
Şaka çorabı.
on üç saniye hadi, on dokuz, sekiz, yedi, altı hadi beş, dört hadi üç, iki, bir hayır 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 giyemedin.
Boş yapmasın.
Tamam giydin, pardon gazlandım. Ya, üç, iki, bir, sıfır hadi hadi.
Yok daha girmiyor zaten, mümkün değil. Kaç saniye kaldı?
Saymıyorum onu. Saymıyorum saymıyorum, topuktan girmedi.
Bitti bitti. Ya boş yapma, topuktan girmiyor.
Topuktan ya. <laughs> Tamam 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 tamam.
Hadi say, bunu sayalım ya. Zaten yenildim.
Hadi tamam şey say bana ne say.
Ama bak kamerayı kayırıyorum. Beni çekeceğim beni.
Tamam tamam tamam.
Tamam şu an sayıyor musun?
Çektim. Sayıyoruz.
One.
Bir.
Ah, two.
Oh.
Ah, three. Four. <laughs> Five.
Bebek mezarı.
Six. Ah, seven.
Hadi.
Bu arada <laughs> harbi pismiş ya, bunları giydi.
Hadi. Ay, ben giymemişimdir.
Kaçtı bu?
Yedi gal.
Six dedim.
Ha.
Seven.
Tamam.
Eight. Eight miydi? Eight miydi? İngilizcem bak. Oo yenmişim salak.
Ya nasıl ya? Hile yaptın.
Oo gerizekalı. on bir on iki tane yapmışım.
Hile yaptın.
Lan hile yapsam bir taneyle hile olur. Aa bir tane daha varmış. on iki on üç tane yaptım gerizekalı.
Ay, ay ben içmem. Ben içmem. Ya da içerim.
Çorabımın altı nasıl? Geleceğimden daha kara. Aa.
<laughs>
Arkadaşlar.
Of ya.
Basitti. Basitti, yeneceğimi biliyordum ve yendim. Cousin, ee, sütümü açar mısın?
Kendi kaderimi kendi ellerimle bok ediyorum.
Ayarını sana bırakıyorum gerçekten.
Süt bol olsun.
Tamam.
Tamam. Ya bir durur musun?
Ananas suyu.
Bir...
Hadi seri ananas suyunu koy.
<laughs> Ellerim titriyor, ellerim. Yumurta yoktu değil mi?
Yeter. Yumurta olmasın ya.
Ha seni mi kıracağım canım kuzenim? İstediğin kadar at böyle. Oh.
Bol koy. Bol koy.
Ya daha ne kadar?
Bol koy.
Dört tane.
Salak mısın lan?
Dört tane. <laughs> Ya.
Aç hadi aç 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 aç.
Hepsinden, hepsinden, hepsinden. Ya Esra o ne ya?
Ne ya?
Bunları ben zaten günlük içiyorum abi.
Ananas suyuyla mı günlük içiyorsun sen?
Tabii ki.
Midem kalktı. Kusarsam senin kıyafetlerin.
Kusarsan...
Ver ben.
Bekle ben karıştıracağım, ben karıştıracağım.
Ya.
Bırak ya. Bir tane yumurta kıralım ya.
Iiii, ay kızar. Hayır ya. Yok dedik.
Oğlum şifa niyetine, şifa niyetine.
Var mı dedik? Ne kadar için hepsini içemem.
Şifa niyetine. Kabul olur bir içiş yap yani. Şifa niyetine içecekler arkadaşlar yani. Bu nane kokusu geliyor, nane limon gibi. Karabiberin tavuklu pilavın üzerine atılmış karabiber gibi.
İçine limon sıkabilir miyim? Limon.
Hayır, olmaz. Tadını alır.
Evet alsın diye. <laughs>
Hadi arkadaşlar. İç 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 iç. Ya hayır hayır öyle bir şey var mı Esra? Ya içeceksin, şuraya kusacaksın hadi.
Ya tadını mı alacağım? Bence de kusacağım.
Hayır bu, ama kusma yok, içeceksin. Diye gidecek oradan ya.
Tamam. Ay. Tamam hadi.
Hadi. <laughs> Oğlum nane kokuyor ya, manyak mısın hadi.
Gideri var. Ya da ben midesizim. İçerim. İçerim. Vallahi ben midesizim, içerim.
Böyle bir şey olamaz ya.
Midesizim.
Böyle bir şey olamaz ya.
Güzel.
Üzüldüm şu an.
Bu tarifi denemenizi öneriyorum.
<laughs> Ya boş yapma.
<laughs> Cidden güzel.
Tadına bakayım mı?
Al, al. Yarısı.
Ya ooo.
Çok güzel. Ya bir kere ya, bir kere ben iki, iki yudum içtim.
Ya abi hayır o anlamda değil ya.
Ne?
Güzel ya, ceza boşa.
İşte güzel. Gayet iyi.
Hayatımda içtiğim en iyi şey.
Gayet iyi.
Tarif buldum.
Çok iyi. Çok iyi.
Hayatımda içtiğim en iyi şeydi ya.
Çok iyi. Ben sevdim. Bir bardak daha yapıp içerim.
Oğlum muhallebi olmuş lan çok.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar hayatımda içtiğim en iyi şey.
Aşırı lezzetli. Ben de sevdim.
Biraz yakıyor gırtlağı ama.
Ama güzel.
Güzel.
Gideri var.
Evet. Bir şey yap, senden gelen takipçilerine biraz...
Takip edin bana ne? <laughs> Tamam.
<laughs> Ya bana ne mi? Esra kuzeninim ben senin.
Canım kuzenime takip edin.
İleride bir Enes Batur olursam.
Like atın.
Ha.
Beni de görürsün.
Seni de görürüm.
Görmezsin, sende var biraz.
Sana sana ödül sana ödül olarak şurada kalmış tuzlu fıstıklardan.
<laughs> Oo, hadi yiyelim. Yılbaşı.
Yemin ediyorum bu bilen cezadan daha güzel bir cezadır ya.
Woohoo. Çok lezzetli ve deneyin.
Arkadaşlar bu gerçekten deneyin.
Deneyin, benim spesiyelim oldu. Evet.
Arkadaşlar see you, Allah'a emanet.
Boğazım yandı.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Woohoo!